Seher ve Tolgahan Başaran çifti. Seher Hanım'ın muhteşem bir hikayesi var. Bu VTR ile de Fidan Hanım'a da veda edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için tekrar.
Ben teşekkür ederim.
VTR'mizi izleyin. Bakın hayatta ne güçlükler var ve biz o minicik zorlukları, güçlükleri neler yapıyoruz ama Seher Hanım nasıl bir imtihandan geçmiş ve nasıl mutlu olabiliyor? Buyurun izleyelim Seher Hanım'ın VTR'sini. Ondan sonra buradayız.
Sosyal medyada yaptıkları paylaşımla tüm Türkiye onları tanıdı.
Ne kadar neşeli.
Aynen. Bu da genelde şey, neydi? Kişilik bozukluğu olan insanlarda.
Doğuştan bir eli olmayan Seher Başaran'ın hikayesi herkese umut olacak.
Kendinize sevmeye ve saygı duymaya özen gösterin.
Keman ve saz çaldı, şarkılar söyledi,
Eklemedir koca konak, ekleme aman aman.
hayata sımsıkı buldu ve hayatı değişti. Seher Başaran başarılarla dolu hikayesini sizler için anlattı. Bu paylaşım onun hikayesini herkese ulaştırdı.
Ne kadar neşeli.
Aynen. Bu da genelde şey, neydi? Kişilik bozukluğu olan insanlarda.
Eşinin ona olan aşk dolu bakışları herkesin yüreğini ısıttı. Seher Başaran'ın doğuştan bir eli yok ama o bedenindeki engeli bir kenara bırakıp her zaman hayata tutunmanın bir yolunu bulmayı başaranlardan. Seher Hanım çocukluk yıllarından bu yana birçok zorluğun üstesinden geldi.
Elim doğuştan böyle bu şekilde doğdum. Bilimsel olarak bir açıklaması var mı bilmiyorum ama bu şekilde dünyaya geldim. Elim doğuştan. Hayat hikayemi gerçekten anlatsam bilmiyorum. Trajikomik mi deriz, dram mı deriz ama çok çok zor süreçlerden geçtim. Özellikle ilkokul çağlarımda arkadaşlarımın beni dışlaması, benden korkmaları, işte tekelli kız geliyor gibisinden kendilerince beni bir değişik bir varlıkmışım gibi beyinlerinde yerleştirmeleri çok zor durumlar atlatmama sebep oldu. Psikolojik destekler çok fazla aldım. Benim anlayamadığım, çocukluk aklıyla anlayamadığım şey aslında beni dışlamaları değil, Ben böyleyim ve beni bu şekilde neden kabul edemiyorlar? Bunu anlamıyordum. Çünkü bence bu bir insanın kulağının büyük olması, işte dişinin çarpık olması kadar doğal bir şey bana göre. Tabii yaş ilerledikçe, arkadaşlarımın da yaşları büyüdükçe durum daha çok anlayışa yerini bıraktı. Ama gene ben arkadaş edinmekte çok zorlandım. Çok fazla yalnız süreçlerim oldu. Ve bazı dönemlerde de şundan çok çekindim. Elim olmadığı için mi benimle arkadaşlık kuruluyor? Bana üzüldükleri için mi benimle arkadaşlar? Yoksa gerçekten beni ve karakterimi sevdikleri için mi benimle arkadaşlar? Bunu çözmekte çok zorlandım. Uzun yıllar bunu düşünerek yaşadım diyebilirim. Sonrasında fark ettim ki aslında insanın en iyi arkadaşı kendisi.
Onlarınki büyük bir aşk hikayesi. Seher Hanım, Tolgahan Bey'i tanıdıktan sonra hayatı bir anda değişiyor.
Tolga'nla tanışmam da benim için çok güzel bir açı oldu açıkçası. Bana kendimi sevmeyi öğretti diyebilirim. Bana kendine güvenmeyi öğretti diyebilirim. Ben çok duygusal bir insanım. Tolgan çok mantık yönü baskın bir insan. Ve karakterimde çok büyük değişikliklere yol açtı diyebilirim. Bana her açıdan çok destek oldu. O benim sağ kolum. <laughs> Bunu da söylemiş olayım.
Peki Seher Hanım, eşiniz Tolgahan Bey'le nasıl tanıştınız?
Eşimle biz onun çalıştığı bir gözlük dükkanında tanıştık. Arkadaşlarımla beraber bir gözlük bakmak için girdiğimiz bir dükkanda. Kendisi bana kart vizitini verdi ve fark ettik ki soyadlarımız aynıymış. <laughs>
Bu resmen kaderin ufak bir cilvesi gibi bir şeydi açıkçası.
Evet.
Baktım Seher'in soyadı da Başaran, benim de soyadım Başaran. Seher Trabzonlu, ben Antalyalıyım. Öyle bir sohbetimiz oldu, öyle bir tanıştık. Çok da iyi anlaştık açıkçası. Günler geçtikçe tabii şu ufak bir şakaya da değindim. Hani ya evlensek aslında soyadın da değişmezdi. Ben istersen senin soyadını alabilirim gibi bir muhabbet olmuştu.
Evet.
Böyle bir tanışıklığımız başladı. İyi bir arkadaş olarak başladı açıkçası. En iyisi bu bence. İyi bir arkadaşlıkla başlayıp ve bunun ilerisinde de bir evlilik oluştu. Geçen sene 2 Temmuz'da evlendik. Bir seneyi devirdik.
Sosyal medyada paylaştıkları bu video milyonlarca kişiye ulaştı. İşte o çok merak edilen görüntülerin duygulandıran hikayesi.
Neşeli makam.
Ne kadar neşeli.
Aynen. Bu da genelde şey, Neydi? Kişilik bozukluğu olan insanlarda. Geçen sene Ramazan döneminde iftar vaktinde aileme okuduğum bölümle alakalı şundan bahsediyordum yanlış hatırlamıyorsam. Türk müziğindeki makamların psikolojimize etkisinden bahsediyordum. Tolga'm da iftarı biraz fazla kaçırmış olacak ki <laughs> mayışmış bir şekilde bana bakıyormuş kendisi. Bir arkadaşımız da bizi uzaktan videoya almış, hani çok güzel bakıyor gibisinden. Videoyu paylaşmaya karar verdik. Bir anda çok güzel geldi ve işte üzerine bir müzik koyaraktan paylaştık. Sabah uyandığımızda inanılmaz bir rağbet görmüş.
Seher Hanım ilkokul yıllarından beri müziği ve enstrüman çalmayı çok seviyor. Bu sevgisi için kolundaki engeli bakın nasıl aşıyor.
Ben çocukluğumdan beri müzikle ilgilenen biriyim. Müziği çok seviyorum. Özellikle de Türk müziğine hayran bir insanım diyebilirim. İlkokul dönemimde genellikle 23 Nisan, 19 Mayıs'tır birçok etkinlikte yer aldım. Bütün müzik öğretmenlerim her zaman benim müziğe karşı yeteneğimi fark ettiler ve beni o yönde ilerlememe yardımcı oldular. Fakat lise dönemimde, liseye geçeceğim dönemde bir enstrüman çalmazsam Güzel Sanatlar Lisesi'ne giremeyeceğim bana söylendi. Ve gerçekten hayallerim çok yıkılmıştı. Ama sonrasında neden yapamayayım ki diye düşünerek keman çalmak istiyordum zaten. Kemanın nasıl çalındığını araştırmaya başladım. Sonrasında kemanı hangi elle tutmam gerektiğini, yayı hangi elimle tutmam gerektiğini öğrendim. Yayı koluma sabitleyecek bir aparat yaptırabilirsem ya da kendim yapabilirsem belki de başarabilirim diye düşündüm. Ve maalesef benim gibi bir durumda olan çok fazla örnek olmadığı için durumumla ilgili kendimce bir şeyleri yapmaya çalıştım. Keman yayına bir aparat kendi elimle dikerek yayı elime sabitleyecek şekilde bir aparat diktim ve keman çalmaya başladım.
Doğuştan bir eli olmayan Seher Hanım hayata ışık saçmaya ve çevresine umut olmaya devam ediyor.
Sosyal medyaya girdikten sonra özellikle o popüler olan videomuzdan sonra bize çok fazla mesaj gelmeye başladı. Ben de senin gibiyim, fiziksel bir engelim var fakat bunu gizliyorum. Kimseye göstermeden yaşamı devam ettiriyorum. Ya da bazı anne babalar bana çok mesaj atıyor. Daha yeni doğum yaptım ve çocuğum senin gibi bir engelle doğdu. Ama sosyal medyada seni görünce bize çok umut oldun gerçekten. Çocuğumuzun ileride başarılı olabileceğine senin sayende inanıyoruz gibi çok fazla mesajlar gelmeye başladı. Benim gibi durumda olan özel bireylere söylemek istediğim şey şudur.
Unutmayın ki siz kendinizi sevmezseniz, siz kendinize saygı duymazsanız, değiştiremeyeceğiniz şeyler için üzülmeye devam ederseniz sonsuza dek başarısız olmaya mahkum kalacaksınızdır. Kendinize sevmeye ve saygı duymaya özen gösterin. Başarılı olacağınıza emin olun ve özgüvenli olmaya çalışın elinizden geldiğince.
Ve son olarak Seher Hanım'dan bir müzik ziyafetiyle sohbetimizi sonlandırıyoruz.
Eklemedir koca konak, ekleme aman aman, nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nasıl edeyim başımdaki sevdaya, aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir de vurgunu.